Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte çilek reçeli yapıyoruz. 1 kilo yıkanmış çilek, büyükse ortadan ikiye bölebilirsiniz. 1 kilo şeker, yarım limon. Şimdi çileklerimizi tencereye döküyoruz. Şekeri de üzerine ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatıyoruz. En az 6 saat bekletiyoruz. Çileğimizi beklettik. Şimdi ocağın altını yakıyoruz. Kısık ateşte 45 dakika kaynatıyoruz. Biz biraz sulu sevdiğimiz için yarım bardak da su ilave ediyoruz. Ama normal reçel kıvamında bu suyu ilave etmenize gerek yok. 45 dakika orta ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, arada böyle köpükler alıyoruz. Şimdi limonunu sıkıyoruz. Yarım limonun tamamını sıkmıyorum ben. 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, çilek reçelimiz pişti ve soğudu. Kıvamı bu şekilde. Biz daha akışkan sevdiğimiz için yarım bardak su eklemiştik. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.